Ne bileyim.
Görüştü.
İlk yiyişte.
Evet
İşte.
İlk yiyişte mi?
Evet.
Ha.
Oo çok iyiymiş.
İşte benim aşık olduğum şey İskender'di.
Ananın namı İskender ilk yediğin günü nerede? Ben hiç hatırlamıyorum bile ilk yediğim günü.
Oo, ben ilk yediğim gün var ya amına kodumu uyuyamadım gece.
Harbi mi?
Yaban Mersini.
Allah
Ya yaban Mersin'i yiyen var ya amına şimdi bir şey söylerdim de.
Tam yaban Mersin'i yenir yenir de aşık olanın ta
Raşit G galiba.
Yaban Mersini yiyeceğime kiraz yerim amına.
Abi ne olabilir ki?
Biraz daha mantıklı.
Abi çiğ köfteyi falan ilk yediğinizi nasıl hatırlıyorsunuz ya?
Islak hamburger.
Senin ben.
Abi ben
Islak hamburgeri 26 yaşında yediğin için.
Evet işte o yüzden hatırlıyorum.
Beraber yedik.
Abi ne olabilir harbiden ben?
Oo ben katmer olabilir. İlk katmer yediğimde kafayı sıyırmıştım amına koyayım.
Yok abi ben bir kere katmer yedim.
Tatlı olan katmer mi abi?
Tatlı, tatlı olan katmer.
Tamam, durun bakalım.
Üniversitede yemiştim ben ilk.
İlk yiyişte aşık olduğunuz bir şey.
Kesinlikle karpuz.
Ya nasıl hatırlıyorsun karpuzu ilk yediğini amına koyayım ya?
Oha, nasıl hatırlıyor lan?
Yalan yalan.
Karpuz hem sulu bir meyve hem de yaz meyvesi. Doğum günümde aynı zamanda yetişen bir meyve.
<laughs> Ne alaka?
30 Haziran.
Efendim ilk yiyişte aşık olduğunuz bir şey.
Eşim.
Ne alaka ki?
Kocam.
O kocan demeseydi gülerdim.
Ne?
Atalay Ataberk'in yanakları. Atalay ne yapıyorsun oğlum sen habire?
İlk yiyişte aşık olduğun şey.
İlk mi diyor? İlk girişte aşık
Hayır. Hayır. Hayır.
İlk yiyişte aşık
Hayır teyze ya.
olduğun şey yerken.
Bütün
Oğlum siz Arjantinli misiniz amına koyayım? Hollanda mı attı?
Hollanda soktu.
Hollanda göçmeni misiniz amına koyayım?
yemekler.
En sevdiğim.
Zola.
Teşekkür ederim. Sizin ilk yiyişte aşık olduğunuz şey?
Köfte.
Köfte. İlk yiyişte aşık olduğunuz şey?
Muz. Muz. <laughs> Yediğimiz zaman
Abi nasıl hatırlıyor ki insan ilk muz yediğini ya?
Yok abi, benim aklıma gelmiyor son zamanlarda yani.
Benim de aklıma gelmiyor.
Son bir yıl mesela son bir yıl içinde yediğin yiyip de aşık olduğun bir şey abi.
Abi yok. Yani hep yediğim şeyleri yiyorum.
Hiç yeni bir şey yok mu?
Yok abi ben yeni bir şey yemem zaten.
Benim ilk defa bak İstanbul'da yediğim şey vardı abi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bu muzlu süt var ya. Ben onu çok beğenmiştim mesela.
Evet. Ya ananı sikeyim bir insan nasıl muzlu süt yani?
Abi bu arada numara ya.
Hayır abi o Kazım Büfe'den ilk defa içtim yani. Belki hayatımda içmişimdir daha önce hatırlamıyorum ama oradan ilk defa alıp içtim ve çok beğendim yani.
Ne bileyim ya. Etli ekmek. Ya mesela ben etli ekmeği de çok önce yedim.
Başka aklıma bir şey gelmedi.
Tabii çok seviyorduk. Hatta ben böyle bir ağacın
Deprem mi oldu?
Nerede?
Ben bakıyorum abi.
Yok olmamış.
Ya şu deprem diye.
Oo, Muğla'da 4.1 olmuş.
Ha, 4. Tamam, büyük bir deprem değil. Çok şükür.
Evet.
Geçmiş olsun Muğla'ya.
Geçmiş olsun.
Çok şükür büyük bir deprem değil.
O da şimdi olmuş, bir saniye içinde paylaşmışlar.
Bizim chat amına koyayım deli. Mert Pelit var, o çıkarttı. Vallahi Mert sövüyordum az daha sana.
Hissetmiştir abi belki.
Mert'e bir ufak kayıntı geliyordu evet.
Dalıyla getirdi, ondan sonra yememeye başladı.
İlk yiyişte aşık olduğun şey. Yiyişte aşık olduğun şey.
Dayı düşündü ama.
İlk yiyişte aşık olduğum bir şey. Ya her şey güzel ama.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz?
İyiyim, teşekkürler. Sana şimdi bir soru soracağım.
Tamam.
İlk yiyişte aşık olduğun şey.
Gözleri.
Ya ne diyorsun ya?
Ne alaka?
Gözlerini yemiş.
Gözleri var ya.
Ramazan'da orucu ilk hangi şehir açar?
Hurma.
Al işte amına koyayım.
Hurma.
Medine.
Abi ben ilk zamanlarında 13 yaşındayım diye engellemiştin. Şimdi 19 oldum. Kardeşim benim, zaman geçiyor.
Gözleri mi? Yiyişte aşık olduğun şey.
Pardon ben
Çıkart o kulağını, duymuyorsun demek ki yani. Sorun orada.
Paşam.
Müzik dinliyordum ya.
Yiyişte aşık olduğun şey.
Ne dediğinizi anlayamıyorum niye.
İlk yiyişte
Ablacığım sen sıkıntılı mısın? Lan kurdurma kendini.
Aşık olduğun şey.
Ha, yediğim yemekten bahsediyor. <laughs> Allah'ım. Geziye gittim de Bursa'ya ilk defa İskender yemiştim. Belki sevdiğim bütün insanlardan daha çok ona aşık oldum.
Aa şey benim. Tepsi kebabı.
Tepsi kebabı
Olabilir.
Evet benim tepsi kebabı. Şimdi oldu bak. Geldi bana.
En son ne zaman yedin abi?
En son yengeniz yaptı. Tepsi kebabı evet.
Afiyet olsun.
How are you?
Nasıl ne alaka amına koydum tepsi kebabı işte. Nasıl ne alaka yani?
İyiyim.
İyisin.
English or Turkish?
English.
Okay. What is the best thing after you eat, you feel like you fell in love? The nice food. What's that food?
Something sweet, something like baklava or a nice sweet Turkish coffee.
Onlar için baklava olabilir bu arada.
That is Delicious.
Evet.
Bir de Nusret olabilir benim ya. Nusret'teki et.
Ha onu daha denemedim abi ya.
Daha da deneyemezsin zaten. Siktir et.
İlk yiyişte aşık olduğun şey.
Ne aşık olacağım ya bu kıtlıkta yoklukta aşık mı olur?
Yiyişte aşık olduğun şey.
Nasıl?
İlk yiyişte aşık olduğum şey tavuk pilav. Bilmiyorum abi o tavuk.
Ya vallahi çıldırıyorum şu an. Nasıl tavuk pilav olabilir ya? Bir insan tavuk pilav yediği ilk günü nasıl hatırlar?
Ağzımda dağılışı falan mükemmel.
Döner ekmek abi.
Nusret ne abi? Kasap yok mu amına koyayım? Doğruyu moruyu pandik mandik atıyor kuzuyu o.
Döner ekmek.
Evet.
İlk işte aşık olduğum şey biber borani.
O ne be ya?
İlk işte aşık olduğum, şöyle bir düşüneyim. Ramazan şerbeti.
Biliyorsun o yüzden.
Evet, çok lezzetliydi. İlk defa yediğimde çok beğenmiştim. Ben de teşekkür ederim.
Cenaze pilavı da güzel oluyor be abi. Derisiz. Evet.
Ne fark ediyor ki?
Ya güzel oluyor bilmiyorum yani. Cenaze pilavları hep güzel olur. Biri ölse de yesek amına koyayım.
Bir fotoğraf acaba çekinebilir miyim?
Hatay usulü döner.
Hatay usulü döner de güzel evet.
Sos çok güzel.
Ben mi? Sütlaç.
Sütlaç.
Evet.
Nasıl?
İlk yiyişte aşık olduğun şey.
Ne bileyim, anlamadım. Nasıl soru bu ya?
İlk yiyişte aşık olduğun şey.
bak, Aklıma geldi. Çikolatalı künefe olabilir.
Aa, çikolatalı künefe.
Evet, Evet.
Bir dakika. Şimdi Çikolatalı künefeyi ilk duyduğunuzda aklınıza direkt yavrum çikolatalı künefe mi olur gelmiş olabilir.
evet.
Doğrusu da budur.
Geldi.
Aynı şekilde ilk kez Kanatçı Haydar'da benim önüme çikolatalı künefe geldiğinde reis kaldır şunu. Ben Hatay'da askerlik yaptım, çikolatalı künefe mi olur amına koyayım dedim. Bir. Daha ilk de geldiği gibi çikolatalı künefeyi yenin de amını sikeyim dedim. Ardından tadına baktıktan sonra iş çok değişti. Çikolatalı künefe Kanatçı Haydar'da ama sadece.
Ben bunu cevap veremem.
Hamburger.
Peynir yok içinde amına kodum Timuçin'i. Çikolatalı künefe. Peyniri yok, çikolata var. Nutella var. Güzel oluyor.
Peynirli künefe oluyor ya, bir de bu da çikolatalı künefe.
Evet.
Hamburger.
Evet. Lahmacun. Paçangayı çok severim.
Tavuk sote yanına yoğurtlu spagetti.
Tavuk pilav. İlk işte aşık olduğun şey.
Konu çok yere dağıldı. çok yanlış yere dağıldı ama.
Kız arkadaşım.
İzmir bombası.
Çok mu aşık?
İzmir bombası da güzel bu arada.
Evet.
Ama Beşiktaş'tan alacaksın onu. Neydi bombacı?
Yasin miydi?
Fatih.
Hayır,
Fatih.
Fatih.
Bombacı Fatih. Deniz Müzesi. DLive'ın ofisinin yanında.
Yani güzel de bayağı. İçinden çikolata böyle bakınca patladı.
Neden Kanatçı Haydar abi? Canım çünkü şeyin sikinden dolayı. Çünkü Kanatçı Haydar da var o amına koyayım.
İşte.
Evet.
Yiyecek olarak waffle.
İlk işte aşık olduğum şey trileçe.
Merhaba.
Merhaba.
İlk yiyişte aşık olduğunuz şey.
İlk neydi?
İlk yiyişte aşık olduğunuz şey.
İlk yiyişte. Bu pantolon olabilir.
Yiyiş.
İlk yiyişte. Donat olabilir.
Donat. Teşekkür ederim.
Benim San Sebastian.
Ne?
San Sebastian.
Cheesecake.
Teşekkür ederim. Sizin ilk yiyişte aşık olduğunuz şey?
Fikrim yok. Mantar olabilir. Mantar.
Akabest.
Abi.
Ananı sikeyim.
Hayda.
Aklıma ne bileyim oğlum.
Sarı mikrofon.
Ya abi.
Ay ananı sikeyim be.